Emrem Vakfı'nın kurucusu ve onursal başkanı düşünür yazar Abdusselam Semre, anlaşılamayan gerçek Yunus'u kendi dilinden anlattı.
Yani şu var, şu var insan için yani. İnsan, her insanın kalbi, kalbi iyiye de dönük, esas da kötüye de dönük olaraktan hem hidayet yolu kendisinde açılır, hem de delalet yolu açılır yani. İnsanın kalbinde bu olur yani. Bakın şimdi bu kalbinde insanın doğuşu da çok mühim. Burada bir doğuş meselesi anlatılıyor hep.
Sky T V'nin sponsorluğunda gerçekleşen konferansa ilgi yoğundu. Anlaşılamayan Gerçek Yunus konferansında Sky T V'ye katkılarından dolayı plaket takdim edildi. Plaketi Sky T V adına Sky T V Program Müdürü Beyhan Subaşı aldı.